Aa, ne oldu anneciğim? Balonların nereye gitti?
Ali gaga gaga
Balonlarını söyle. O neli? Neli balonun var senin?
gaga gaga
Aa, bir tanesi de kardeşinin mi?
gaga
Aa.
gaga gaga.
Evet anne. Aa, Kartal Ata düştü. Balonlar uçtu. Kartal Ata'nın balonları uçtu. Nasıl alacaksın Kartal Ata?
No no no.
Nasıl alacağız?
No no no.
Ah, düştü Joseph. Öp Joseph'i. Ağlamasın.
No.
Heidi'yi de getir.
No.
Evet, nereye gidiyorlar? Peter'in yanına mı gidiyorlar Heidi ile Joseph? Ha? Evet. Dağlara götürüyor şimdi onları Kartal Ata. Evlerine götürecek. Hadi anneciğim götür onları. Yukarı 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 götür dağları. Denizleri aş. Sonra dağlara götür dedesinin yanına Heidi'yi. Evet.
Anne, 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 anne.
Evet, Heidi o. O da Jo- Joseph. Hadi. Evet. Hadi git. Kartal Ata, Rüzgar Gülün seni bekliyor. Hadi anneciğim koş gel. Ya ne oldu? Rüzgar yok ama. Rüzgar yok ama. Güneş açmış. Hadi gel. Rüzgarlı bir yer bulmaya ne dersin? Bulalım mı? Hadi gel gidelim. Kartal Ata bak rüzgar gülü nasıl dönüyor. Kartal Ata bak arabalar çarpışmış. Bak buradan ambulans geliyor. Buradan itfaiye geliyor. Aa, arabaları kurtarmaya geliyorlar. Yaralı var mı acaba diye. Gördün mü Kartal Ata? Aa, arabalar çarpışmış. Hadi gel kurtaralım içinde birileri varsa. Hadi anneciğim. Civcivin balıklarını yemeye geliyor. Ay, aa neden öyle yaptın? Hı? Anneciğim, civciv yemeye geliyordu balıklarını. Ye hadi civciv. Aa.